Sabahattin Ali, öyle mi? Benimki de Ertekin. Ali Ertekin.
Ben bu memlekette, bu havada artık daha fazla yaşayamam. Yaşatmazlar. Ali bir şey mi oldu? Çektim.
Gariban bu adam.
Ha, garibanım ben.
Senin yerin benim yerim.
Hangi düşünce bir insan hayatından daha değerli olabilir?
Yarın gece bu herifle buluşup yola çıkacağız.
Yarın hava kararınca çıkacaksınız yola.
Bismillah! Ha şu, ha, ha, ha!
Örümcek gibi bütün ülkeyi sarmış.
Siz kaç kişisiniz be?
Ya yoldaş. İşte ben o kahkahalar sayesinde katlanabildim bu memlekette bugüne kadar. İkimiz de eşit olduk.
Tövbe tövbe.
Vatan haini pis komünist. Bizden başka kimseye güvenemezsin Ali Ertekin.
Bir Sabahattin ölür, bir Sabahattin gelir.
Yolun sonuna geldik diyorum Ali.
Onu ben öldürmedim.